Efendimizin eşraf-ı ümmeti hamaletül Kur'an buyurduğu, ümmetimin en şereflileri Kur'an'ı ezberleyenlerdir diye müjdelediği, yavrularımızın yetişeceği bu modern ve mükemmel eseri ilimize kazandıran saygıdeğer Demir ailesi adına Sayın Nevzat Demir Beyefendi'yi huzurlarınıza arz ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Ulaştırma Bakanı, Sayın Milli Eğitim Bakanı, saygıdeğer hanımefendiler, eşleri, değerli misafirler, İstanbul'dan gelen dostlarımız, Erzincan halkı, ilçe halkı, devlet protokolü, değerli konuklar, sayın misafirler, böyle bir anlamlı günde bizimle birlikte olmanızı ben kelimelere pek ifade edemiyorum. Sayın Diyanet İşleri Başkan Yardımcımız hocamızın da ifade ettiği gibi ben bu konuşmalarla yine bir yıl, iki yıl geriye gittim. 8 kardeştik. Annem babam da vardı. Hepimizin annesi babası gibi. Ben de onların bir evlatlarıydım. 7 kardeşin, 6 kardeşin abisi, bir de bacım var. Evde torunlarımız vardı, gelinlerimiz vardı. Zaman zaman düğünlere giderdik, nişanlara gideriz, törenlere gideriz. Duyarız ki işte şu köyden şu zat da Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Bunu bir görev olarak giderdik. Yani gitmesek ayıp olur. Mutlak gitmek gerekir ama ya hay Allah bazen de gitmesek de ne yapsak da bir içinden açık söyleyeyim geçtiği anlarda olurdu yani. Bazen işin yoğunluğu, bazen tercih hakkını bir başka şeyde kullanma gibi gafletim mi diyeyim artık, boşluğum mu diyeyim, dünyaya olan ilgim mi diyeyim ben. Lakin bir gün havanın bacım beni aradı, dedi ki Nevzat hüngür hüngür ağlıyor. 2008 senesinin Mayıs ayının son günü. Haberin var mı dedi. Recep dedi kanser olmuş. Benden 2 yaş ufak, 3 yaş ufak kardeşimin kanser olduğunda o fabrikanın binası başıma çöktü. Kardeşimden ufak bir kanser belirtisi yok. Hadi ya dedim, sen deli misin? Oynayıp zıplıyor adam. Nasıl ağlıyor iki gözü iki çeşme? Baktım eşi Gülseren de ağlıyor. O dünya ters döndü bana. Bina başıma çöktü.
Gittim bir iki doktora sordum. Dediler ki yapacak hiçbir şey yok. Dedim ne diyorsunuz ya? Kardeşim zıpkın gibi sporcu, atlet, atalet, hiç öyle bir şey yok üzerinde. Doktorları dövmek geliyor içimden, inanamıyorum. Habire Diazem tarzı bir iki iğne ilaç aldım. Sordum, kuvvetli doktorlar arıyorum, hocalar arıyorum. Hoca çare, çare bul, çare. Kimisi işte beni kırmak istemiyor, kimisi... Sesim geliyor mu? Hulasa her akşam yatıp Rabbim babama anneme evlat acısı tattırma dedim. Hep yalvardım, ağladım. Diyorum ki işte, yani işte kardeşim Rabbim affet, annem babam daha yaşlı. Annemden babamdan sonra Recep rahmetli olsun. Efendi geldi babamı, Allah benim duamı kabul etti. Babama, anneme evlat acısı tattırmadı. Önce babamı aldı. Bir gün sonra anamı aldı. 8 gün, 7 ay sonra, 6 ay sonra kardeşimi aldı. Ha, demek ki ben misafirmişim. Misafirmişim. Babam bana hep söyledi biz misafiriz diye. Değerli misafirler, biz misafiriz. Misafiriz. Tabiatıyla bir Müslüman gibi, misafir gibi gelip bir Müslüman misafir gibi gitmeyi ben Kur'an'dan öğrendim. Kur'an'ın anlamını, yani Kur'an'ın çok ayetlerini geçiyor. Anlamaz mısınız, düşünmez misiniz, akletmez misiniz? Annemi babamı, Recep kardeşimi defnettikten sonra şifayı Kur'an'da buldum. Önce hocalarım bana Kur'an okudular. Git, ben, kimileri psikoloğa falan gidiyor, gitmesinler. Bunun ilacı şifası Kur'an'da. Bir şartla manasını bileceksin. Anlamını bileceksin. Saygıdeğer Diyanet Başkanı Hocam. Hocalarımız çok güzel okuyor. Ama ses yarışması gibi içeriğinden mahrumlar. Umarım inşallah temenni ediyorum ki Rabbimden bu tip Kur'an kursları Kur'an'ın özünü, içini, ruhunu anlamaya ve anlatmaya muktedir öğrenciler yetiştirir. Bu vesileyle tüm hükümetlerin ve hatta Cumhuriyet hükümetlerinin bence bugüne kadar kişisel kendi duygumu söylüyorum. Gelmiş geçmiş en yiğit Erzincanlı Bakanı Sayın Binali Yıldırım Bey.
Saygıdeğer hanımefendi hocamız, öğretmen işi hanımefendiye, Sayın Milli Savunma Bakanımıza ve siz değerli Erzincanlılara ve burada bulunan tüm annelere. Anneler günü diyemiyorum. Bu Kur'an ilmini öğrendikten sonra annene üf dahi diyemezsin diyor Kur'an. Babana üf dahi diyemiyorsun diyor Kur'an. Tabiatta annelerin günü bir güne sığdırılamaz. O gün de eşyalaştırılamaz anneler sevgisi. Tabiatıyla annesi, babası, var olanları çok onun önemini kavrayacaklarını düşünüyorum. Bir annesizlik, bir babasızlığın derin acısını ölümü kabul ettiğim için kabul ediyorum. Rabbim inşallah bizi de dünyada buluşturur. Bu vesileyle buraya gelen saygıdeğer hemşehrilerimizi, akrabalarımızı, kardeşlerimizi, Sayın Mustafa Sarıgül Başkanımı, özellikle Hava Bacıma teşekkür etmek istiyorum sizin huzurunuza. Çünkü o yaptı, ben övünüyorum burada. Esas çaba sahibi Hava Bacım'dır. Bu vesileyle hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bir fotoğraf çekiyorsun, bir kamera çekiyorsun ha.
Bu samimi ve duygu yüklü konuşmalarından dolayı Nevzat Bey'e yürekten teşekkür ediyoruz. Şimdi de Diyanet İşleri Başkanlığımız adına hazırlanan şükran belgesini, Erzincan İl Müftülüğümüz adına hazırlanan plaketi sunmak üzere Sayın Nevzat Demir Bey'e, Diyanet İşleri Başkan Yardımcımız Profesör Doktor Hasan Kamil Yılmaz Beyefendi'yi kürsüye davet etmek istiyorum müsaadenizle.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sayın Bakan.
Evet, biz de bu hayırlı hizmetin hamisine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.